Güla,
Emredin sultanım.
Şeker Ağa'ya söyle tepsimi terasıma getirsinler. Şehzadelerimle birlikte yiyeceğiz.
Emredersiniz sultanım, bizzat alakadar olacağım.
Sultanım.
İşin yok mu senin?
Tamam, kabahatim büyük. Lakin izin verin de telafi edeyim.
Gözüme görünme kafi.
Ne olmuş bunlara? Büyük ittifak bozulmuş mu?
Ben hemen öğrenirim sultanım.
Sadece öğren. Küçük aklınla ortalığı karıştırma.
Sultanım,
Nigar Kalfa.
beni görmek istemişsiniz.
Bizi yalnız bırakın. Gel bana yardım et. Sultanın nasıl? Görünmüyor epeydir.
Kimi diyorsunuz efendim?
Hani şu en sevdiğin, sözünden hiç çıkmadığın sultanın diyorum. Ne o? Aranız mı bozuldu yoksa?
Ne haddimize sultanım? Yok, neden bozulsun? Hizmetindeyim.
Bilmem. Sen söyleyeceksin, ben de öğreneceğim. İtiraf et. Bir şey yapmışsın belli. Yoksa niye bu kadar kızsın ki? Bir daha yüzünü bile görmek istemiyormuş. Sakın inkar etme. Haberim var. Şimdi söyle. Ne yaptın da bu kadar kızdırdın onu?
Hünkâr kalfası olduktan sonra pek alakadar olamadım. O yüzden.
Nigar Kalfa. Bana doğruyu söyle. Eğer beni de kaybedersen bu sarayda tutunacak dalın kalmaz.
Leo?
Hürrem Sultan anladı. Yani Gülnihal'i bıçaklama mevzusunda benim sizi koruduğumu.
Söyledim mi yoksa?
Yok vallahi billahi söylemedim. Lakin inanmadı. Kızdı kovdu beni.